Merhaba değerli öğrenciler. Ben Prizren'den Matilo Goretsi İlköğretim Okulu'ndan beşinci sınıf öğretmeni Fetiye Çeşmeci Karataş. Dersimiz Türkçe. Konu yazılı anlatım. Çocuklar, ders konusunun işlenişine geçmeden önce ilk olarak yazılı anlatımın ne olduğuna bir gözden geçirelim. Yazılı anlatım nedir? Yazılı anlatım, duygu ve düşünceleri başkalarına aktarmanın bir yoludur. Yazılı anlatımda giriş, gelişme ve sonuç bölümleri yer almaktadır. Verilen anahtar sözcüklere göre bir öykü yazalım. Anahtar sözcüklerimiz üç bölümden verilmiş. Giriş bölümünde avlu, güneş, cıvık kar. Olayın temel önemli bölümü gelişme. Erol, öğrenciler, cıvık kar topu, kız, göz, isabet etmek, toplanmak. Sonuç bölümünde ise nöbetçi öğretmen, götürmek, doktor. Evet çocuklar, yazı yazma esnasında dikkat etmemiz gereken bazı özellikler vardır. Kurmuş olduğumuz sözcükler muhakkak birbiriyle ilişki içinde olması gerekir. Yazdığımız yazıya konuyla uygun bir şekilde bir başlık yerleştirilir. Aynı zamanda noktalama işaretlerine son derece dikkat etmemiz gerekmektedir. Ve yazının da pek fazla uzun olmamasına özen göstermeliyiz. Evet çocuklar, verilen anahtar sözcüklerle ilgili bir öykü yazdım. Gelin hep beraber bu öyküyü birlikte okuyalım. Üzüntülü bir olay. Kış mevsiminin sonlarına doğru yaklaşıyorduk ve o gün güneşli bir gündü. Okul avlusunda birikmiş cıvık karlar vardı. Zil çalmıştı ve tüm öğrenciler okul avlusuna doğru koşmaya başladılar. Avluda cıvık karlar ile herkes oynuyordu. Fakat ansızın bir olay oldu ve tüm öğrenciler bir kızın etrafında toplanmaya başladılar. Toplanmanın sebebi ise beşinci sınıftan Erol, cıvık kar topu ile bir kızın gözüne isabet etmişti ve o kız ağlıyordu. Bir arada, bu arada okuldaki nöbetçi öğretmen hemen olayı fark etti ve öğrencinin yanına geldi. Ondan sonra ailesini bilgilendirip doktora götürmek gerektiğini söyledi. Evet çocuklar, dersin başında da söylemiş olduğumuz gibi giriş, gelişme ve sonuç bölümleri çok önemliydi. Dikkat ederseniz anahtar sözcüklerimiz renkli harflerle yazılmıştır. Çocuklar, okumuş olduğumuz yazıda da görüldüğü gibi her zaman her yerde dikkatli olmamız gerekir. Çünkü ufak bir dikkatsizlik sonucu etrafımızda bulunan kişilere zarar verebiliriz. Ev ödevi olarak sayfa yüz seksen üçte verilen anahtar sözcüklere göre bir öykü yazınız.
Beni dinlediğiniz için teşekkürler çocuklar. İyi çalışmalar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.